Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'a benzer bir oyunla Bed Wars, yani yatak savaşlarıyla birlikte sizlerle karşınızdayım. Bu oyun Egg Wars'la aynı bir şey. Hemen anlatayım içeriğini. Biliyorsunuz ki Bed Wars'ta kurmamız gereken bir yumurta var. O yumurta kırarlarsa bizi geri doğamıyoruz. Burada da aynı şekilde yatağı kurmamız lazım. Bu sefer burada açlığımız yok. Sadece savaş zırhımız falan şeylerimiz falan var. Ben oyun başlamadan önce oyunun bize verdiği bir şey var. Ya, şans kutusu açabiliyoruz. Ondan bana tahta çıktı. Şimdi şurada altın, demir falan hepsini veriyor. Elmas şu karşı adada veriyor ama bu oyunda elmas önemli değil. Zümrüt daha önemli. Ya elmasla pek bir şey yapamıyorsunuz. Buradan şeyleri kazanacağız böyle 9-10 diye. Yukarıdan rastgele düşüyor. Böyle altın da düşüyor. Böyle bir oyun. Daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız abone olun sadece. Like istemiyorum. Yemişim like'ını. Evet. Ben sadece bunları eğlenin diye, böyle en güzel güzel izleyin diye çekiyorum ben videoları. Bu arada videom başladı değil mi ya? Bir dakika. Ha, tam başlamış. Patlamayalım da daha sonradan. Biz mavi takımız arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve yukarıda skor tablosu var. Sarılar 2 kişiymiş. Kırmızı 4, yeşil de 4. Kırmızı ile yeşil bizim rakibimiz olacak. Zırhtan zırhımızı yükseltebiliyoruz. Buradan ha, demir sandığı, demir tozu, demir, ha. Hocam ben demir alayım bir ya. Ha, alamadık daha fazla. Tamam. Zırhımız arttı gördüğünüz üzere. Şeydi, 7 idi, 9 oldu. Bence en önemlisi kılıç arkadaşlar. Kılıç bayağı iyi vuruyor yani. Tam biz mavi olarak kazanırız umarım. Yani bizim ekip çalışıyor. Ben de çalışacağım tabii ki. Ha, buradan özel güçler mi var? Bu ne? <laughs> O şey değil mi ya? Şu filmde oynuyordu bu karakter. Dur, çık çık ya. Biz oyuna bakalım. Kardeşim bir durur musun? Ha. Bizim takım iyi ya. Alırız. Silahlara geçiyoruz. Demir kılıç, altın kılıç, <laughs> elmas kılıç, ince yay, final karşılaşması diye bu, her şey var. Ben altın kılıç alacağım. 30 kaldı. 30'a da ne alalım? Elmas çizme falan. Uf. Kafalık neden yok? Çünkü kafamızdaki şu an renk mesela göstereyim hemen şuradan çık kardeşim. Kafamızda da deri başlık var. Deri mavi başlık var. O hangi takımdan olduğumuzu gösteriyor. Arkadaşlar bizi karşı takım zannedip altımızı kırıp düşmeyelim mesela. Onun gibi. Şundan alır mıyım ben? Ha, şu önemli. Şundan alayım. Tamam. Ben blok almayı unuttum. Sizi de orası. <clears throat> Bununla koyduğu arkadaşlarım şu an koyduğu şeyler yün. Yünü tabi makasla daha hızlı kesebiliyoruz. Biraz kasıyor mu sanki? Yok, kasmıyor. Tamam geç kardeşim. Bunda bir de ölünce eşyalar yani. Eşyalar düşmüyor. Ya öyleydi galiba. Aynen aynen düşmüyor. Bloğu geçelim. Kardeşim geçer misin? Bloğu? Yün gördüğünüz gibi. Şöyle bayağı alalım ya. Tamam. Aldık bayağı. Bir ortaya bizim green geldi. Green geldi. Yeşil geldi. Düştü zaten elbette. <laughs> Böyle insanlar heyecanlanıyor ara sıra arkadaşlar. Düşüyorlar falan. Bayağı gülüyorum ben de böyle şeylere. Abi ne? Ben heyecanlanma değil. Mesela ortaya git. Ben buraya montaj. Aha yeşil. Oğlum var ya ben şu an ben tek bakar. Yani alırım hepsini. Oo, abo nasıl blok koyuyor? Dur be. Bir bak bakalım dinliyor. Gel lan buraya. Vurdum anam. Anam ne oluyor? Abi nasıl tek attı bana öyle? Yani üf. En azından aldığımız şeyle mesela makasla kazma almıştık. Onlar duruyor arkadaşlar. O güzel bir şey yani. Yellow silindi. Aha. Aha bir tek biz kaldık. Abi maç hızlı bitmez. Böyle ölen de böyle doğuyor arkadaşlar. Görmüş olun. Hadi beyler hadi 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 hadi. Ben bir savunma takılacağım. Büyük ihtimalle ben yay çekeceğim arkadaşlar. Böyle geçeni falan vurmak için. Bir de elmasa gideyim size göstermek için. Şöyle şuradan blok alalım. Kardeşim blok al. Heh. Tamam çok güzel. Şeyin ne kadar abi? Elmas, kılıç 10 mu? Ne sıkıntı yok. <laughs> Zaten çıkmış direkt aldık. Hemen şuradan bir tane şunu alalım. Tamam go. <laughs> Elimde makasla dolaşıyorum. Şuradan yol yapalım ya. Şöyle eğilme tuşunda da var. Arkada müzik var. Ondan inşallah telif yemem. Zaten izleyen yok ki telif yem. Aha düştü bir daha. Ama bak ölen öyle bir de meleğe çıkıyor arkadaşlar. Ay kafasını. Danger yatağınız yok. <gasps> Abi Allah sizi alır ya şimdi bak. Green gelmiş patlatmış. Abi ben. Ulan oğlum 10 kişiyiz anasını. Lan yürü git. Gebertirim ha. Bizim adam da gitti abi ya. Yo aynen gitti. Ya abi. Düştü aşağı mal. Bizimkiler nerede abi bizim? Abi şu greenlere bakar mısın? Bizimkiler nerede abi? Uyuyor mu lan? Yatıyor mu lan? Abi buna geliyor yani.
Ne geliyor ben. Anam. Lan bir git. Game over. Evet. Geri dirilebiliyoruz şey vererek. Böyle bir tane daha şey oynayalım. Bir el daha oynayalım. Bu hızlı bitti. Takım Arnavut. Abi o 3 kişi nerede? Allah aşkına. Ne base mi basmaya gittiniz? Ya ben bundan sonra <laughs> Egg Wars çekiyorum. Bu Bed Wars. Affedersiniz ama biraz kötü yani. 6 dakika olmuş. Bir el daha atıp kapatalım videoyu. Ya takım noob çıktı. Affedersin ama ya şöyle mesela takım şöyle olacak. Herkesin amacı benim gibi. Ne, yatağı kapladım. Abi hemen şeye devam. Adı nedir? Ne lan buraya dokun diyor. Ha yeniden gir. Ne diyorsun abi? Lan sandık verdi de yok. Açmakla uğraşmayayım. Böyle dışarıdan benim karakterin görünüşü de böyle arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle. Kaptan Amerika'ya <laughs> benzetmeye çalıştım. Bir önceki Egg Wars'ta da söyledim galiba. Hemen şuradan şeye gidelim. Anladı. Buraya gitti. Tüccarı giydirmiyor. Saçma saçma şeyler. Ha aa. Bak. Tamam oğlum, ne yapayım? Ya bir başla oyuna gir ya. Sol. Valla çıkacağım şimdi. Bak oraya git diyor. Ok orayı gösteriyor. Ha bu şey mi? Sandıklar. Ha bir kez açabiliyorsan. Ne, runik yazı. Bana bize ne iyi gelir anlamadım. İyi de bir şey olabilir de. Siz biliyorsanız yorumlara yazın. Ama izleyen yok. Ben yorumlara yaz diyorum da böyle kendi kendime video çekiyorum işte arkadaşlar. Ben aşağı atlasam geri doğuyorum değil mi? Şimdi oyun başlayacak değil mi? Herkes burada oyun... Ha, iki yer gösteriyor bende. Nasıl oluyor? Rün diyor. Ha rün kazandık. O Rüncüye gidip level 1 Bow and Arrow. Bir şey anladıysam Arap olayım. Devam <laughs> ediyoruz. 7 gün giriş. Ha, anahtar verdi. Sağ ol. Evet. <laughs> Anahtarla ne? Ha burada 4v4. Ha oradan giriyoruz tabi. Şimdi git gir diyor maça da. Bir kez daha açabiliyormuşum. Oha ne geldi lan? O ben bayağı açabiliyorum. Ha şey olduğu için. Anahtar. Tamam. Tamam. Girelim.
Onayla diyelim. Orada bir başlık verdi de ben o başlığı anlayamadım ya. Neyse çözerim ben. <clears throat> Boğaz bende gidiyor nedense ya. Tamam hemen başlasın, videoyu açayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar hemen geri geldik. Bana çıkan başlık mesela şuydu, adam başında var. Bende var mı o? Yok değil mi? Aynen. Bana şanstan merdiven bir de şey geldi. Alev topu. Yani attığımızda rakip işte iyi kötü bir şey oluyordur. Ha birine daha tahta çıkmış, o da kapladı. Adamsın lan. Ama baltası varsa bittik yani. Bu arada bana da bir şeyler verin lan. Ben şunu en sona alayım abi. Abi herkes burada. Ben işte bu kötü yan. Abi şuraya bir tane daha koy. Ne olacak? Öleceksin mi anasını? Neyse şimdi anasını ya. Vallahi. Baksana sanki kendi takımla rekabet içindeyim. Daha karşı takıma nasıl yeneyim ya? Harbiden yani. Şu blok işareti ne? Ha, evet, tamam. O aşağı mı düştü? O, no, sekiyor lan o. Hadi lan. Onu da öyle bir... Aa, slime varmış lan. Kaldı abi orada. Oha. Sarılar kale yapmış. Kale satın alabiliyoruz galiba arkadaşlar bildiğim üzere. Yani kale dedim. Buraya mesela bir blok koydum. Buraya fullden kale oluşuyor falan öyle bir şey. Bende var ya yeterince. Mağazayı yükseltme var 4 elmasa. Yani daha hızlı şeyler geliyor. Demirli altın. Hemen ben şuradan abi altın kılıç tabii ki daha iyi. Ama okçu olarak oynayacağım ben ya. O yüzden ben şöyle bir tane daha. Bir tane daha. Yok, bir tane daha verme dur. Mağazayı yükselt değil. Dur dur dur. Aa canı yükseltebiliyoruz. Bir elmasa. 6 elmasa nitelik. Koruma. Verim. Mesela güzel yani bu şeyleri söylemesi gerçekten güzel. Hemen şurada araçtan şunu da alalım. Bu gerçekten lazım oluyor. Zırhlardan da çok özür dilerim. Zırhlardan da şunun ikisini al kardeşim. Tamam. Şimdi kafaya bak. Tamam, çık lan. Çık. Vallahi. Tamam. Biz de 3 kişiyiz. Şu iki giden arkadaşım. Benle birlikte 3. Kırmızı takım da 3 kişi. Şu an yeşil düşmana saldır. Böyle bize oyun hedef mi? Ha arkadaşlarım söylüyor. Düşmana saldır, düşmana saldır. Tamam. Tamam saldır. Tamam. Heh, tamam. Lan tamam. <laughs> 10 tane olmuş. Bakalım şey ok alabiliyor muyuz? Ok demişim ya. 12'ye mi var? Abi gerçekten. 2 tane 8 ok. Oo, bak bu iyiymiş ama. Ama şuradan bir tane daha Herkes birbirini kesiyor yemin ediyorum. Kırmızıdan 2 kişi kalmış. Kırmızı gittikçe çöküşe <laughs> doğru yani adım atıyor. Şu yayı alalım. Bir de zırhlardan şunu hop şöyle 27. Bir setimizi tamamlayalım. Kazma alalım mı abi? Kazma al ya. Olacak 15'e de yükselt. Demir kazma. Tamam. Böyle. Şimdi altın verirsem altın kazma falan filan olur. Kardeşim bana 4 6 tane altın alayım. Ya 4 tane al. Bu arada bizim elmas almamız. Kafaya bak, örümcek adam kafası. Ne kafası? Neyse. <laughs> Hemen şu yünleri alalım. Tamam. Hemen şöyle bir yola çıkalım. Elmas nerede? Ha, bizimkiler yolu yapmış zaten. Neyse, blok fazladan bulunsun. Adam geldim kaçma. Bizimkiler merdiven mi? Oğlum bende merdiven var. Söyleseniz ben yapardım lan. <clears throat> Aşağıda mı slime? Evet. Dur bir dakika. Bende blok var da o kadar yok. Anam! Oğlum aşağıda slime yok muydu? Ya öf ya. Abi ben niye hareket edemiyorum? Ya <clears throat> Ya Allah böyle. Aha, kırmızının yatağa gitti. Ben burada bekleyiş içindeyim arkadaşlar. Şurada demir falan altın kasacağım ya. Vallahi. Ya abi çıkmıyor çıkmıyor. Hadi çık artık ya. Vallahi bak. Video zaten kesiklerle dolu oldu. Hadi. <clears throat> Hadi. 53. Bir stek demirim olacak anasını satayım. Hadi ya. Biz iki kişi miyiz? Şu adamla ben. Şöyle yere vurayım. Yani. Kardeşim sendeyiz. Beni şey et. Anladın sen. Benden adam olmaz kısacası. <clears throat> Boğazım. Affet. Video hep başladığımda boğaz gidiyor benim. Acaba neden, ben de hiç anlamış durumda değilim. Şunu al. Şunu al. Oğlum şunu ekleyemiyor musun? Allah belanı versin ya. Al şunları. 13. Tamam, çok güzel. Demir kazma yapalım bari ya şunu. Şundan da alalım. Çok güzel. Şu balta şuraya koyalım. Şu altınla şunu en sona koyalım. Tam bir ok alalım. Okla yay, pardon. <laughs> Ok bir de yay abi alırsak tamam. Mükemmel. Şu an gelsin bir abi yoldan. Gel. Ya yayım yok.
Gel. Gel gel gel. Hop. Lan oğlum bu manyak lan bu. Lan ne oluyor? Abi gittim. Elveda. Ama bizim yatağı da kırm. Abi o nasıl geldi öyle? Şimşek gibi. Affedersiniz ama yani. Abi sen... Bizim adam... Yani... Ya ben böyle olduğunu bilmiyorum. Abi eskiden daha güzeldi ya. Ve o adam taramalı tüfek gibi yol döşedi abi. Yani ne özellik aslında o da taktik var yani, yere şey koyarak döşeyebiliyorsunuz da. Taramalı tüfek mübarek ya. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.